Şimdi bugünün bir büyük haberi de Yapı Kredi Bankası'nın Birleşik Arap Emirlikleri'ne satılacak olması haberi. Bu haber çıktı. Koç grubu bu haberi yalanlamadı. Artunç Kocabalkan, burada Koç grubunun yalanlamamış olması çarpıcı. Çünkü daha önce de böyle söylentiler çıkmış, yalanlanmıştı değil mi?
Esasında Yapı Kredi Bankası'nın uzun süredir satışına dair bir beklenti vardı. 2023 yılında da vardı. Ben bunu 2023 Kasım-Aralık aylarında yayınlarımda söyledim. Yapı Kredi Bankası olarak açıkça ifade etmedim bir şekilde spekülatif bir şey olmasın diye ama bu bankacılık tarafında bilinen bir şey. Ekonomi cephesinde bilinen bir şeydi satmak istediği. Ve hatta 2024'ün ilk çeyreğinde satılması bekleniyordu. 2024'ün ilk çeyreğinde satılmaması sürprizdi esasında. Bu konuda dedikodular artınca önce söylediğiniz gibi Koç Holding'den yani bunu ne yalanlayan ne gerçekleyen açıklamalar geldi. Sonrasında bazı görüşmelerin çok erken aşamada olduğuna dair yorumlar geldi, açıklamalar geldi. Bugün geldiğimiz noktada ise bu görüşmelere ilişkin bir yalanlama yok. Çünkü bir fiyat konusunda artık biraz spekülatif de olsa Yapı Kredi Bankası'ndan bir fiyat ve karşı taraf alıcıdan bir fiyat teklifi geldiği ama bunun uzun süredir hala biz due diligence diyoruz buna. Hani girip birbirlerinin hesaplarını inceliyorlar falan. O noktaya taşınamadığını gördük. O noktaya kadar taşınamamasının nedeni de fiyatta anlaşamamaları. Bugün sabah gelen bu açıklama bu noktada çok ciddi bir hareketlilik yaratmış durumda ama sözün özü söylemem gerekirse bankanın satışı ile ilgili bir irade var Koç Holding tarafında.
%61,5'u deniyor değil mi? Abu Dhabi First Bank'e.
Evet, evet, evet.
Hı hı. Şimdi bu o zaman herhalde Koç grubu bunu satmak istiyor. İyi bir fiyatta anlaşırlarsa satacak. Bunu neye yormak lazım? Hayırlı bir şey mi? Kötü bir şey mi? Türkiye ekonomisi ile ilgili Koç grubunun projeksiyonu ne ki acaba bu bankayı satmak istiyor?
<coughs> Şimdi Türkiye'de banka sahipleri, diğer patronları tabii bir şey söyleyemem ama banka sahipleri, banka patronları çok başarılı patronlardır. Daha önceki satışlara bakarsanız örneğin. Yani Hüsnü Özyeğin'in Finans Bank satışına bakarsanız, ondan sonra Alternatif Bank satışına bakarsanız, Garanti Bankası'nın BBVA satışına bakarsanız, bunlar hep iyi fiyatlardan satılmışlardır. Bu bankacılık sektöründen bir patronun çıkması, bir grubun çıkması öyle hani fındık fıstık haberi değildir. Ciddi bir haberdir. Ve senin de zaten bu konuşmayı yapmamızın nedeni olarak bunu önemsemen çok doğru. Çünkü niye satıyor? İki neden düşünülebilir. Bir, ya bankacılık sektöründe artık ben bir gelecek görmüyorum. Yeterince iyi bir fiyattan satıyorum diye düşünmüş olabilir. İkincisi, yani burada Sayın Ali Koç'un Allah bağışlasın bir tane oğlu var. Onun dışında yönetim olarak bakıldığında bu corporate governance, kurumsal yönetim, aile anayasası falan çok bu konularda ileriyi düşünebilen bir grup, Koç grubu. Onu düşünüyor olabilirler. Arçelik'i bir dünya şirketi.
Nasıl yani? Bizim o çocuğumuz yok, satalım yiyelim mi diyor? Nasıl yani?
<laughs> Hayır, şunu diyorlar. Sonuç olarak bunlar çok önemli profesyoneller tarafından yönetiliyor olsa da yönetim kurulunda Rami Bey var, Ömer Bey var, değil mi?
Hı.
Ali Bey var.
Evet.
Şimdi bir şekilde ailenin yapısı, ailenin yönetimi, önümüzdeki dönemde hangi sektörlerde nasıl büyüyeceği, kimin ne sorumluluk alacağı bunlar konuşulmuş şeylerdir.
Hı. Hı hı.
Bunun örneğini Sabancı'da gördük. Biliyorsun. Sabancı grubunu şöyle ayıralım. Bankacılık grubu, Suzan Hanım var orada. Holding'de değil mi? Güler Hanım var. Ve Pegasus falan ayrıldı. Ali Sabancı ayrıldı gruptan. Bunun etkileri oldu burada.
Hıı.
Dolayısıyla hani senin anlattığın esprili şekilde bakılabilir, doğrudur. Ama şöyle de bakmak gerekiyor.
Ha, yani belli sektörlere yönelelim o zaman, orada kalalım diyor.
Tabii o da var. Bir de yönetimsel olarak da bir şeye karar vermen lazım. Nereye gidiyoruz, ne yapıyoruz?
Hıı.
Ailedeki değişiklikler nasıl? Çünkü bunlar hissedar aynı zamanda. Yani
Peki o zaman neden bankacılık sektörünü feda etmek istesinler?
şimdi burada bir değer olarak bankacılık sektörünü artık yani geçmiş örneklere bakın, geçmiş birkaç senede yaşadığımız irrasyonel politikalara bakın. Bankacılık sektörüne her zaman bir salma gelmesine bakın. Bankacılık sektöründe karlılığın düşük olacağına bakın. Çünkü mesela AI geliyor, artık şubeli bankacılık bitiyor falan. Teknoloji bambaşka bir yere gidiyor. Bankacılıkta çekilmiş olabilirler. Başka bir yerde büyüyecek olabilirler. Mesela Arçelik'i bir dünya markası yapmak istiyor olabilirler. Beko zaten uluslararası bir marka ama Arçelik'i büyütmek istiyor.
Hıı. Peki senin aldığın bir, hani, bilgi falan var mı bu? Yani sizin camiada muhakkak konuşuluyordur bu.
Bu konuştuklarım zaten hani bu şeyler dahilinde.
He.
Ben tahminde bulunmuyorum. Genel olarak şunu yapmaya çalışıyoruz.
Çok yakın bunu takip eden analistler var, kurumsal yönetimciler var. Bunlarla sohbet ettiğimizde bu analistlerden aldığımız şeyler bunlar. Kendi şeyimizden geçiyoruz, filtremizden geçiyoruz. Ama tabii şu soru çok önemli Nevşin. Eğer bunu satar ve hiçbir şey almazsa, yani o zaman da başka bir hikaye düşünüyor olabiliriz.
Hı.
Yani o zaman da şuna yazabiliriz.
Mesela.
Ya Türkiye'de kısa vadede buraya para gelecek gözüküyor. Ama orta uzun vadede bir greenfield gelmiyor. Yani buraya uzun vadeli bir yatırım gelmiyor. Gelmesi de kolay değil. Çünkü efendim?
Vurkaç yapalım. Vurkaç yapalım. O zaman para ediyorken satalım diye mi düşünüyorsun?
Vurkaçtan ziyade daha stratejik bir karar bu. Çünkü bu holdinglerin yaptığı bu banka satışları falan birazcık böyle tankere yön değiştirmeye benzer.
Hımm.
Yani hani onu sattık alttan alalım olmaz bu işlerde. Bunlar çok uzun vadeli stratejik kararlardır. Vurkaçtan ziyade bir şey ya, mesela bu seneydi galiba. Daha önceki senelerde Ömer Koç'un yapmış olduğu, dergide yapmış olduğu bir konuşma biliyorsun. Çok gündeme geldi hani. Yani işte çok dikkat edin demiş işte bayilerine falan filan ki o daha önceki konuşması. Ve o dönemi bilmiş. Şimdi ya burada milyarlarca dolarlık bir şirketten, Türkiye'nin en iyi yönetilen holdinglerinden bir tanesinden, stratejik derinlikten ve o bakış açısından bahsediyoruz. Öyle baktığımız zaman bu bir vurkaçtan ziyade bu tankeri çevirip başka bir yere doğru odaklanmaya gider. Biliyorsun Koç Holding çok ciddi bir yönetimsel stratejik değişim geçirdi bundan 10 yıllar önce. Burada CEO'ların üst yönetimin getirdiği bir düşünce var ve o bir yere götürüyor. Yani bugün konuşulanlar hani ne işte Ömer Koç, Koç Holding yönetiminden ayrılacak, Londra'ya gidecek, Ali Koç geçecek falan böyle şeyler de konuşuluyor biliyorsun. Yani bunlar hep Türkiye'nin çok önemli değerleri ve düzgün yönetilen, küresel anlamda düzgün yönetilen şirketleri. Onun için bu kararı çok iyi okumak lazım. Ben biraz daha bir teknoloji yatırımı konusunda büyüyeceklerini tahmin ediyorum.
Öyle mi? Ne gibi mesela? Ne gibi bir teknoloji yatırımı?
Yani ne bileyim ben bir telekomünikasyon şirketi alırlar almazlar. Bunlar çok konuşulan şeyler.
Nasıl, Turkcell'i falan mı alacak sonunda?
Bilmiyorum yani ben şu anda bir hisseyle ilgili bir şey söyleyemem.
Mesela.
Çünkü bunlar halka açık şirketler.
Anladım, spekülasyon olur.
Ama hani şöyle bakmak gerekir. Türkiye'de şirketlere, enerji sektörüne, telekomünikasyona, bankacılığa bir dışarıdan yatırım gelmesi bekleniyor. Yani Sayın Mehmet Şimşek Körfez bölgesini boşuna dolaşmıyor.
Hımm.
O Körfez bölgesinden bir enerji yatırımı da bekleniyor.
Anladım.
Bir bankacılık yatırımı da bekleniyordu işte Yapı Kredi'yle falan. Dolayısıyla Türkiye'de bir şekilde paraya ihtiyacı var. O paraya ihtiyacı varsa T olan bir şirketi satarsın ancak. Çünkü Türk Telekom, Turkcell bunlar hep Türk T'ler bunlar. Bunlar devletin elinde, varlık fonunun yapısında şirketler. Dolayısıyla hep bunların isimleri geçiyor. Yani acaba oraya bir şey olur mu, olmaz mı, orada bir alım olur mu, olmaz mı diye. Ama dediğim gibi bu konuda net bir şey yok. Spekülasyondan öteye bir şey değil. Sonuç olarak belli bir likidite alıyor eline. Bu likiditeyi isterse tutar. Diyebilir ki ya şöyle bakabilir. Türkiye'de dolar olması gerekenden çok az değerli. Yani ya da Türk lirası olması gereken kadar değersiz değil. Hani şey diyor ya Mehmet Şimşek, düşmesek tutar, tutmasak düşer diyor ya.
Hı.
Ben de Galatasaray Başkanı gibi ters konuşmaya başladım. <laughs> Dolayısıyla nasıl doları yükselmesini engelliyorlarsa ya da şu anda düşmesini engelliyorlarsa demek ki dolar TL'nin fiyatı yanlış Türkiye'de. Türk şirketleri de dolar bazında ucuz değil. Öyleyse dönüp yurt dışından da bir şirket alabilir. Çünkü doların alım gücü var.
Ha.
Türk lirasının alım gücü var diye düşünebilir. O yüzden yani burada ortaya çıkacak tablo bence Türkiye açısından ve Koç grubu açısından stratejik olarak çok bence önemli mesajlar içeriyor olacak.
Hımm. O zaman kamu bankaları hariç şimdi yerli banka kalmadı mı Türkiye'de aşağı yukarı?
Ya şimdi Akbank var. Akbank hiç Sabancı grubu satmayı istemiyor bildiğim kadarıyla. İş Bankası zaten satmaz. Ondan sonra. Halka açık bir şey yok. Kamu bankalarında da şu noktada sermaye eksiği açısından <laughs> ya da önümüzdeki günlerde kamu bankalarının de devlet için, hükümet için çok gerekli olduğu düşünülürse, çünkü bir şekilde seçim kazanmak için kamu bankasına ihtiyaç var Türkiye'de. Bir de şimdi yerel şeylerde, belediyelerde de İstanbul, Ankara'dan sonra diğerleri gitti. Bir yerden harcama yapman gerekecek. Yani devlet bütçesini kevgire çevirmen gerekecek. O kevgir işi için bankalar lazım, kamu bankaları <laughs> lazım. O nedenle
Kamu bankaları dur. Peki burada yabancı bankaların ağırlığının artması bizim için iyi bir şey mi, kötü bir şey mi?
literatürde benim doktorada okuduğum paperlarda bunun iki tane etkisi vardır. Bir tanesi elbette yabancı sermayenin gelmesi Türkiye gibi cari açık problemi olan ve dış finansman ihtiyacı olan ülkelerde çok pozitiftir. Diğeri ise dışsal şokları çok çabuk içselleştirirsiniz. Çünkü dışarıya açıksınız. Yani BBVA İspanya'da bir problem yaşarsa Türkiye'dekini etkiler. Veya BBVA bir uluslararası karar standardı varsa, ki geçen sene gördük bunu, Garanti Bankası siz bana karışamazsınız ben enflasyon muhasebesine geçerim dedi, geçti. Öbür türlü sermaye veriyor dedi. Siz Türk bankalarını tahakküm altında tutabiliyorsunuz ama özellikle bu dış sermayeli bankaları tutamazsınız. O açıdan eğer gerçekten iyi bir ekonominiz ve iyi bir yönetiminiz varsa bir anormallik yaratmaz. Ama dışsal şoklara zaten açıksanız, ki biz açığız, cari açığımız var, bütçe açığımız var, çifte açığımız var, rezervimiz az falan filan. O yüzden dışsal şok çabuk içselleştiririz.
Anladım. Yani, sıkıntı aslında içimizde diyorsun. Senin kendi kuvvetli bir sistemin olsa fark etmez. Yabancı banka gelsin, yabancı yatırım gelsin fark etmez.
Bunun bir tane istisnası var Nevşin, o da şu. Mesela bu swap hatlarının açılması mevzu. Swap hattı dediğin şey boru hattı gibi diyelim. Hani dışarıdan içeriye para gelecek. O paranın gelmesi için hatları açarsan içeriye para dolar. Senin rezervin olsa bile, İsviçre'de gördük bunu. Daha önce başka ülkelerde, Macaristan'da da gördük böyle hani Soros ismi çokça şey yapılıyor. Yani kur spekülasyonunu açık hale gelirsin. O yüzden hani swap konusunu biraz dışarıda bırakarak söylüyorum. Rezervin olsa bile dışsal şoklardan ya da bu spekülatif hareketlerden darbe alabilirsin. Eğer çok fazla dışa bağımlı, içeride böyle çok fazla o carry trade diyorlar ya, hani senin para birimine yüksek faiz vermen dolayısıyla doları bozuyor, senin para birimine yatırım yapıyor. Ondan sonra alacağını alıp kaçıyor gidiyor. Bunlara çok izin verirsen rezervin güçlü olsa da dört başı mamur bir şey yapsan da yani elin sonuç olarak 30 yaşındaki tüysüz trader'ı bir gün ülkeyi bile çökertir. Yani bunlar olası şeyler, başka ülkelerin de başına geldi.
Artunç sağ olasın, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.